Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft Toolbox nasıl yaparsınız onu öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kuruma giriyoruz arkadaşlar. Bir dakika ben gireyim. Evet arkadaşlar, buraya girdik arkadaşlar. Buraya yazıyoruz ki Minecraft bu herhalde değil mi? Durun arkadaşlar, ben Allah yanlış yanlış yanlış. İndirenler 1.18.2. Evet arkadaşlar, buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Ben neyden indirdim? Bunu mu indirdim? Evet arkadaşlar, buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Aşağı geliyorsunuz, bunu Minecraft sürümü indir diyorsunuz arkadaşlar. Ben burada indirdim. Arkadaşlar oraya indikten sonra arkadaşlar YouTube'a geliyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz ki Bobby 1545 güçleri modsuz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Buna basıyoruz arkadaşlar. Yorumlara geliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar şurada bakın arkadaşlar. Şurada şey var arkadaşlar. Toolbox'un şeyi var arkadaşlar. Arkadaşlar buradan Almo Tool indiriyorsunuz arkadaşlar. Şu indir tuşu ya, dur bir dakika ben indirmiyorum. Arkadaşlar indirdiğim için arkadaşlar indir tuşu var arkadaşlar. Şurada bak gösteriyorum. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra indirmeye başlatıyor. Tekrar indir bende var. Sizin varsa ona basıyorsunuz işte. İndirdikten sonra arkadaşlar giriyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar Toolbox'tan gireceksiniz. Toolbox'tan giriyoruz arkadaşlar. Ben Clan Mouse'da kalmış. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ben en son Clan Mouse oynamıştım da orada kalmış. Bakın arkadaşlar böyle. Mesela göstereyim. Olur mu? Bakın arkadaşlar, benim burada kodlarım vardı. Az önce gördüğünüz size. Oturumum yok arkadaşlar. Ya var da şey yapmadım. Arkadaşlar benim burada var arkadaşlar. Bir tane dünyam. Evet arkadaşlar, göstermelik giriyorum arkadaşlar. Kanka ne yapıyor? Bir daha tamam, girdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar normal şunu şu aynı ikisini kullanabiliyoruz mu? Kullanamıyoruz tamam.
Neyse arkadaşlar ben direkt şimşek kullanayım. Evet arkadaşlar böyle. Bir de arkadaşlar eski sürümlerde olması. Mesela anormali giriyorum arkadaşlar. Şuraya geçin arkadaşlar. El indirme arkadaşlar. Dur. Komutları göstereceğim. El indirme arkadaşlar komutları bu. Done. El kaldırma. Şimşek. TNT. Arkadaşlar benim bu dördü var. Daha yok. Daha ben de bugün indirdim arkadaşlar. Böyle yaparak. Evet arkadaşlar, yani böyle indiriyorsunuz Toolbox. Yani Minecraft Toolbox oynamak istiyorsanız böyle oynuyorsunuz. Arkadaşlar X-Ray var ama X-Ray burada çalışmıyor. Onun Freak Jam var arkadaşlar mesela. Dur. Freak Jam ha. Şöyle arkadaşlar Freak Jam diyeyim. Şimdi arkadaşlar Freak Jam diyeyim. Hayatta kalmadı olsam bile Freak Jam'da kalıyorum arkadaşlar. Bakın geçeyim isterseniz. Slash Game Mode S. Ama arkadaşlar normal benim karakterim arkadaşlar. Şurada gözüküyor. Benim karakterim orada mı? Zombi bana vuruyor. Anormal ya. Aa, bir şey olmuyor ki. Neyse arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bu özelliklerim hayatta kalmadan. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz ki bu arkadaşın dünyasınızda operatör olmasanız bile arkadaşlar bunu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela arkadaşlar sağdaki haritaya bakın arkadaşlar. Bakın şurası TNT'ydi, bak ben buraya patlatmıştım, bakın arkadaşlar. Yukarıdaki şeyden gözüküyor. Neyse. Freakcam'dan çıkalım. Oyunum gitti oğlum benim. Şu an oyunum gitti. Neyse arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.